Herkese selamlar. Üniversite sınavları açıklandı. Tercih dönemi de yaklaşıyor. Diş hekimliği ile ilgili akıllara takılan soruları, merak edilenleri bu videoda size anlatmak istiyorum. İkinci sınıfı bitirmiş, üçüncü sınıfa geçen bir diş hekimliği öğrencisi olarak genelden böyle bir detaya doğru diş hekimliği ile ilgili her şeyi bu videoda sizlere bahsedeceğim. Hadi başlayalım. İlk olarak diş hekimliği 5 yıllık bir süreç. Bu 5 yıllık süreci tabii ki eğer İngilizce okursanız, hazırlık falan filan varsa üniversitenizde 6 yıla da çıkabilir. Yani zorunlu olabilir, tercih olabilir. Bunların hepsi tercih edeceğiniz üniversitenin müfredatına, sistemine bağlı konular. 5 yıllık süreci ayırmak istersek preklinik ve klinik dönemi olarak ayırabiliriz. Mesela benim üniversitemde İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği'nde ilk 2 yıl preklinik eğitim veriliyor. Başka üniversitelerde 3 yıl verilenler var, yine 2 yıl verilenler var. Bunlar da yine üniversiteye göre değişen konular. Peki bu preklinik nedir? Preklinikten biraz bahsedeyim size. Preklinik, klinikte normal hasta üzerinde yaptığımız işlemleri laboratuvarda, preklinik laboratuvarında modeller üzerinde, fantom çeneler adını verdiğimiz bu hasta kafaları şeklinde modeller üzerinde onları takıp işlemleri, mesela dolgu yapacaksak dolguyu o çeneler üzerinde yapıyoruz veya çekilmiş dişler üzerinde yapıyoruz. İşte 2 yıl boyunca çeşitli işte bölümlerde endodonti olabilir, restoratif olabilir, total olabilir, kron olabilir, pedodonti, periodontoloji, neredeyse tüm diş hekimliği branşları ile ilgili modeller üzerinde eğitimler yapıyoruz. Aslında klinik öncesi yapacağımız işlemlere elimizin alışması için yaptığımız hazırlık bu preklinik eğitimi. Daha sonrasında işte kliniğe çıkıyoruz. Klinikte de ilk başta gözlem şeklinde başlayan klinik maceramız daha sonrasında yavaş yavaş kolay işlemlerden zor işlemlere doğru, en sonunda ise bağımsız bir şekilde hasta bakmaya kadar gidiyor. Hazır preklinikten bahsetmişken prekliniğin ve diş hekimliğinin masraflı bir bölüm olduğundan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü biz preklinikte çok fazla malzeme kullanıyoruz. Birinci sınıfta bu temel olarak sabun ve alçıyla başlıyor. Daha sonrasında el aletleri, masa motoru, o hani vız vız sesler çıkaran <laughs> aeratör, angulduva, piyasemen gibi aletler. Bunların hepsini biz kendimiz satın alıyoruz. Okul bize yılbaşında veya ara dönemlerde listeler veriyor. Bu listelerdeki malzemeleri biz gidip dentallerden, diş depolarından temin ediyoruz. Bu yüzden işte diş hekimliği masraflı bir bölüm oluyor. Çok fazla malzeme kullanıyoruz. Tabii bunu elinizin alışması için bazı işlemleri birkaç defa yapıyorsunuz veya başarısız olunca bunları teslim edip not alacağınız için tekrar tekrar yapmanız gerekiyor. O yüzden masraflı bölüm diyebiliriz diş hekimliğine. Biraz da derslerden bahsedelim. Diş hekimliğinde dersler evet teorik ve uygulamalı dersler, pratik dersler şeklinde ayrılabilir. Teorik derslerde ilk 2 yıl özellikle temel tıp dersleri görüyoruz. Yani tıp fakültesinde gösterilen derslerin birçoğunu biz de görüyoruz.
Bunlara neleri sayabiliriz? Biyokimya, tüm vücut anatomisi, histoloji, fizyoloji, embriyoloji, daha sonrasında özelleşerek şey oluyor. Baş boyun anatomisi, histolojide ağız histolojisi, ondan sonra mikrobiyoloji, immünoloji, çok fazla sayıda ders görüyoruz. Bunların yanında diş hekimliği derslerini de görüyoruz. Yani teorik olarak yoğun bir programımız var. Onun haricinde uygulamalı derslerimiz oluyor. Mesela anatomi için tıp fakültesine gidip kadavralar üzerinde çalıştık. Bunu 6-7 ders falan gittik. Sanıyorum 5-6 ders falan. Bildiğin tüm vücut kadavralar veya parçalı kadavralar. Diyelim sindirim sistemini görüyorsunuz. Sindirim sistemi organlarını içeren veya tüm vücut kadavra üzerinde size konuyu anlatıyorlar. İşte dokuları gösteriyorlar. Dokunabiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Veya histoloji, embriyoloji derslerinde laboratuvarda, mikroskopta preparatları inceliyorsunuz. O şekilde yoğun bir programımız var. Bunun haricinde bahsettiğim gibi başta preklinik eğitimimiz oluyor. Preklinik eğitimi de ilk başlarda birinci sınıfta diş morfolojisini öğrenmeye yönelik eğitimlerken daha sonraki dönemlerde artık işte diş hekimliğinin temel işlemlerini yapma şeklinde ilerliyor. Hani normal üniversite eğitimleri haftanın 2 günü, 3 günü, birkaç saat üniversiteye gidecek şekilde oluyorken bizim üniversitede haftanın neredeyse her günü 4 gün, 5 gün, yani en az 4 gün, bazen hani çok istisnai şekilde 3 gün olabilir ama genelde 4-5 gün şeklinde ilerliyor derslerimiz ve bunlar da hani birkaç saatlik eğitimler değil, sabah 8'de girip akşam 5'te çıktığımız günler oluyor. Yine 10'dan 3'e kadar eğitimler oluyor. İşte yoğun bir fakülte. Yani biraz da sınavlardan bahsedeyim. Sınavlar şimdi vize final usulü oluyor. Her dönem işlediğimiz derslerin vizesine ve finaline giriyoruz. İşte güz ve bahar dönemi olmak üzere. Bunlarda kimisi yazılı şeklinde oluyor, kimisi şıklı, çoktan seçmeli oluyor. Bunlar tabii yine üniversiteye veya derse göre değişebilen konular. Bazı üniversitelerde kalma, alttan ders alma gibi işlemler, mesela bizim fakültede dersten kaldığınız zaman bir ders olabilir, iki ders olabilir, üç ders olabilir. Bu dersi bir dahaki sene alttan alabiliyorsunuz. Böyle imkanlar sunuyor ama bazı üniversitelerde bir dersten bile kalsanız bir sonraki seneye geçemiyorsunuz. Sene tekrarına gidiyor, kalıyorsunuz. İşte bunlar da yine tercih etmeden önce üniversiteler için araştırılması gereken konular. O yüzden hani hangi bölümü tercih ettiğinizden ziyade üniversite de çok önemli. Üniversitenin size sunduğu imkanlar, neler sağlıyor? Bunların hepsi araştırılması gereken konular. İlk 2 yıl, 3 yıllık eğitimde preklinik eğitimlerinden bahsettim. Temel teorik dersler, uygulamalı dersler, laboratuvar dersleri. Bu şekilde süreçler ilerliyor. Girdiğiniz teorik derslerde İşte vize final sınavlarına tabi tutuluyorsunuz. Ondan sonra uygulamalı derslerde mesela laboratuvarda preparatlarda inceleme yaptıysanız onların sınavına giriyorsunuz. Ondan sonra preklinikte yine yaptığınız işlemler için o gün yaptıklarınızı teslim ediyorsunuz. Onlardan not alıyorsunuz. Veya eve ödev şeklinde verilebiliyor. Veya yıl sonunda sizi preklinik sınavına çağırıyorlar. Orada bir sınava tabi tutuluyorsunuz. Yaptığınız her işlemden notlanıyorsunuz. Ve yıl sonunda sizin mesela preklinik notunuz çıkıyor veya laboratuvar notunuz çıkıyor. İşte böyle ayrı ayrı notlamalara gidiliyor. Bunlardan ayrı 4 ve 5. sınıfta özellikle klinik eğitimlerimiz oluyor. Klinikte direkt hasta bakıyoruz. Burada daha çok sözlü şekilde sınavlar olabiliyor. Hani hasta başında mesela şu işlem nasıl yapılır, bunun yapılışını anlat şeklinde hocalar veya asistanlar sizi sözlü sınavlara tabi tutabiliyor. Ondan sonra klinikte hasta bakıyorsunuz. Belli sayıda hastaya bakmanız gerekiyor. İşte aşama aşama bunu asistanlara gösteriyorsunuz. Asistanlar gelip sizi kontrol ediyor. Ondan sonra hastayı bitirdiğiniz zaman onaylıyorlar, imza atıyorlar falan. O şekilde her bölümde stajlar yapıyorsunuz. 4 ve 5. sınıfta. Ondan sonra bir güzel bir şey daha. 5. sınıfta her ay asgari ücret kadar maaş almaya başladı diş hekimliği öğrencileri. Bunların hepsinden bahsettikten sonra diş hekimliğinde mezun olduktan sonra neler yapabiliyoruz? Aslında bu da tercih edecek kişiler için önemli bir konu. Diş hekimliği mezunları özel kliniklerde çalışabiliyor. İsterlerse özel bir yerde işe girebiliyorlar veya atanıp devlette işe girebiliyorlar. Eğer kendine çok <laughs> güvenen varsa veya ben hani bu işin altından kalkabilirim, tecrübeliyim falan diyorsa kendine bir klinik de açabiliyor. Veya diş hekimliği uzmanlık sınavı, DUS'a girip uzmanlık eğitimi alıp eğitimi hem eğitim alırken hem de aynı zamanda işte klinikte çalışabiliyor. Uzmanlık yapabiliyor yani. Ondan sonra doktora yapabiliyor. Bu şekilde diş hekimliği mezunları çeşitli şekillerde çalışabiliyorlar. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de diş hekimliğinde hani bu kadar yoğun bir program içerisindesiniz. Çok fazla uygulamalı, pratik, teorik dersleriniz var, ağırlığınız var. Sosyallik olarak bir şeyler yapabiliyor musunuz diye çok fazla soru soranlar oluyor. Arkadaşlar yani çok fazla da hani abartmadığınız sürece yani normal bir çalışmayla sınav dönemi öncesinde gerekli tekrarları yaparsanız sınavları geçebilirsiniz. Hani zor, evet. Diğer fakültelerle karşılaştırırsanız zor. Tıpla karşılaştırırsanız evet, tıp kadar zorluğumuz Var da diyebilirim, yok da diyebilirim ama yine hani böyle kafa kafaya diyebilirim. İşte yani o kadar abartmayıp hem sosyalliğe hem eğitime zaman ayırarak güzel bir üniversite hayatı geçirebilirsiniz diş hekimliğinden. Ben mesela tercih etmeden önce diş hekimliği istemiyordum. Son birkaç ay diş hekimliğini araştırdım. Ailemin de desteğiyle diş hekimliği yazmaya karar verdim. Daha öncesinde mesela mühendislik istiyordum. Geldim. 2 yılı bitirdim mesela şu an diş hekimliğinde. Memnun muyum? Gayet memnunum. Çok güzel gidiyor. Ortam çok güzel. Ondan sonra fakülte güzel. Alıştım yani. Yoğunluğa alıştım. Sisteme alıştım. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Düşünenler, isteyenler, özellikle isteyenler kesinlikle yazsınlar. Diş hekimliği güzel bir meslek. Başka bir konuda hani el yeteneği gerekiyor mu? Hani ben yetenekli bir insan değilim, oraya geldiğim zaman yapabilir miyim falan filan gibi sorular oluyor. Arkadaşlar tabii ki de hani yetenekliyseniz böyle resim çizmedir, ufak tefek işlerde bir şeyler yapmada becerikliyseniz tabii ki bunun size katkısı oluyor. Birileri yapacağınız bir işlemi birkaç sefer deneyerek yapabiliyorsa siz bunu tek seferde yapabiliyorsunuz veya daha kolay yapabiliyorsunuz. Tabii ki hani beceriksiz bir insanım, ben hiçbir şey yapamam, korkuyorum, diş hekimliğini çok istiyorum ama yapamam diye korkuyorum diye düşünüyorsanız da bence hani hiç korkmanıza gerek yok. Yapa yapa bunların hani üstüne gide gide herkes bence yapabilir yani diş hekimliğinde yapılan işlemleri. O yüzden diş hekimliği eğer gerçekten istiyorsanız diş hekimliğini tercih edin derim. Gayet güzel bir bölüm. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere diş hekimliği ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Üniversite tercihi yapacak arkadaşlara diş hekimliğinin ayrıntılarını anlatmaya çalıştım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden diş hekimliğini tercih edip diş hekimliğine gelecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.